Hepinize selam dostlar. Arkadaşlar bugün oyun oynayacağız aynen. Ee, arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Hiç kimse video, vid-, videolarıma yorum yapmıyor. Sadece iki üç kişi yani. Bir kişi. Hatta şu anlık bir kişi falan yaptı. Bir kişi yaptı. O da ona da teşekkür ederim. Yani yorum yapın da biraz beni mutlu edin la. Şimdi ne oynayalım? Ben bunu, biz bunu videosunu çekmiştik arkadaşlar. Kaydı açık unutmuşum. Kayıt var ya beş saat olmuş la. beş saat, altı saat, yedi, yedi falan olmuş ha. Yani hmm, şu anlık ne istiyorsanız onu oynayalım. Mesela size Troll Obby'de e, bir şeyler göstereyim mesela. Ben de çok yapamıyorum ama da altmış dördüncü altmış beş altmış beş <coughs> Ben böyle şey İşte ben burada kaldım dayı. Ne yapacağız burada? Arkadaşlar burada buradan atlayamıyorsunuz. Bir şeyler yok mu ya burada? Yok mu ya? Ben buraya tıklatmıyor. Ha, kafayı yiyeceğim. Telif yemeyek. Arkadaşlar benim bilgisayarın tam sesi. Aslında bu ikinci monitör. Ay ikinci diyorum. İkinci kasa. İki kasayla oynuyorum ben. Bir Excalibur kasası, iki bir, bir tane kötü bilgisayar kasası işte. Ama bu kasa var ya, doğalgaz görevi görüyor. Vallahi billahi odam şu an sımsıcak. Ve arkadaşlar bak bak neden gülüyor bu? Benim karakterim nerede ya? Benim karakterim bu aslında, bakın. Bak benim karakterim bu. Benim oyunum kar- Bakın kafamızı döndürebiliyoruz böyle. Ya arkası benim burası. Arkasıymış. Arkadaşlar atlayayım sizin izninizle, vallahi yapamadım ben orayı. Ya ben bu yazıyı görmüştüm. Anlamamış. Oradaki iki noktayı görseydi. Aynen yürüyeceğim kanka. Çok uzun. <gasps> Ee, arkadaşlar çok uzun ya. Arkadaşlar sesimi ben düzelteceğim ha. Baba bir de ne yazmış ya? Bir de ne yazmış ya? Arkadaşlar hile açtım. Bak atlanmaz buraya. Arkadaşlar burayı nasıl geçeceğiz?
Görünmez labirent. Arkadaşlar burayı nasıl geçeceğiz lan? Hop, bir dakika. Aa, geri geri ittiriyormuş beni, baksanıza. Neyse. Atlayamadım ya. Arkadaşlar bir dakika. Dın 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 dın. Amcaoğlu. La bir şeyler yok mu arkadaşlar? Bir şey buraya tıklayıp böyle bir şeyler alayım, tamam mı böyle? Altımızda olması lazım. Aa, sinir oldum. Sinir oldum sinir. Geriye atlayacağım lan. Bir şeyler olması lazım. Ya boşlukta atlıyorum. Arkadaşlar ben bir geçip geleyim. Lan nereden kapatıyorduk? Nereden kapatıyorduk ya? Ee, nereden kesiyorduk yayın? Arkadaşlar ben buraya çok gıcık oldum. Bak bana hile demeyin ha. Ben gıcık olunca açıyorum bunu. Herkes biliyor zaten bunu. <laughs> Açayım mı lan? Açamıyorum ki bak. D L L diyecek şimdi. Bak. Açamıyorum ki, yasak. Hem ben şifresini biliyorum. Ha, buf. Arkadaşlar diyorsunuz o kadar Robux'un var, neden atlamıyorsun? Bak. Senin on üç Robux'un eksik diyor. Kaç Robux'un var benim? iki, şu an iki Robux'um var arkadaşlar. Nasıl geçeceğim oğlum ben burayı ya? Vallahi billahi bıkıyorum ha. Bir şey olması lazım burada. Senin altında var mı lan? Ne dedim ben size? Bu şerefsizler bir şey yapmıştır illa. Eh, sonunda ya. Allah Allah. Vallahi bıktım. Labirent S P G G V P I Trollü.
Aa! Hile har. İmdat, beni kurtaracak yok mu? Tro. Hemen buraya boşu boşuna geldik arkadaşlar. Bir dakika. Daha anahtar. Bir dakika. Ne trollüsü lan? Buradan geçiliyordur. Geçilecek lan. Geçilecek lan. Trollü diyecek yine. Aa, aklıma bir şey geldi. Yani hiçbir geçiş yok. Görüyor musunuz? Tek buradan gelebiliyorsunuz. Bakın arkadaşlar, böyle geçemediğiniz zaman arkalarında bir şeyler oluyor bak. Şimdi buradan böyle. Senin arkanda tamam. Çıkın. Çıkın çıkın fucking ya fucking ya fucking. Aa, oradan nasıl geçeceğiz dayı? Aa, sinir oldum. Oo, nasıl geçeceğiz buradan? Dayıcım nasıl geçeceğiz? Yandan yavrum yandan. Sağdan soldan yok. <laughs> Bana ne lan? Burayı geçeceğim lan. He. Bu değil mi dayı? Ya sensin işte ya.
Gizli ışınlayıcı mı? Ben burayı geç. Ben burayı nasıl geçebilirim? Arkadaşlar bana bir taktik versenize ya. Bakayım. Ya vallahi billahi yapamıyorum bir işi ben. Bir zıplayamayacağım yükseklikte yapmışlar. Zıplasam zıplarım da. Bak geçilmiyor, görüyor musun? Ayakları da iyice değecek. Bir dakika lan. Aa, bir şey vardı arkadaşlar orada. Bir şey vardı. Bir şey, bir şey. Bakayım. Aynen var bir şey arkadaşlar orada. Var bir şey. Zıpladım bir bakayım. Hop. Ben nasıl bir salağım acaba? Evet, iki yüz saat videoyu izleyen siz. Yok, bulmayacağım. Lan nasıl geçeceğiz oraya? Hmm, imdat. Nasıl geçeceğim ben? İmdat. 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 İlla oraya ışınlayacağız. İlla ışınlayıcıyı bulacağız ya. İmdat arkadaşlar, imdat. Sensin işte gerizekalı. İmdat. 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 Ya arkadaşlar nasıl atlayacağım? Tam biz orayı nasıl geçtik ya? Arkadaşlar bir yardım el uzatabilir misiniz ya? Ben kaldım burada. Çık ya, sinir oldum. Kıyın kaş.
Ee, arkadaşlar iyi, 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 iyi. Ana oyuna güncelleme gelmiş. Neyse ben sonra girerim ona. Arkadaşlar ee, ne diyeyim? İşte bakın yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. Bir dakika lan, merak ettim lan. Ya gerçek gerçekçi diye yalan atıyor. Bir de C S G O var lan. Neyse arkadaşlar video burada bitmiştir. Ee, size bir şey söyleyeceğim. La yorum yapın la lütfen la. Bakın bugün video gelecek. Arkadaşımı kışkırtacağım. Aha, diyor beni kışkırtmıştı şerefsiz. Ama ben de onu kış-, kışkırtacağım. Tamam mı? Bugün iki video gelecek. Birincisi bu, ikincisi diğeri. Vallahi başka video atmam ha. He. He, on dördüncü dakikaya kadar ne yapayım? İyi misiniz? E bakın. Hatta size de göstereyim. Kapalı mı? Bakın. Bak ilk başı saçma fragman tanıtacağım ne ya? on altı görüntüleme, bir yorum, o da benim.
Hepinize merhaba.
Ya kapat şunu ya.
Arkadaşlar, YouTube'da
Bak bu da bu da bir tane daha arıyor. Teşekkürler. Teşekkürler canım ben. Seni yerim ben, bak şu tatlılığa bak ya. Bakayım.
arkadaşlar YouTube
Neyse bakın buna da abone olmayı unutmayın. Bu arkadaşa da. Bakın şu çocuk var ya bir de.
beni diyor ki.
Bakın şu çocuk var ya, o beni Yiğit, onu bugün kışkırtacağım. Ye ye ye. Hadi hadi bay bay. Bak sakın sakın üzmeyin kendinizi. Hadi görüşürüz.